Sevgili Koç, bugün yoğun bir iş gününe uyanabilir, günlük rutinlerine her zamankinden daha fazla vakit ayırmak zorunda kalabilirsin. Kariyerinde karşına çıkabilecek fırsatları dikkatle değerlendirmelisin. Bugün yorulduğuna değecek. İş, kariyer ve finansal meselelere odaklandığın gün içerisinde partnerinle ilgili bazı konuları gözden kaçırabilirsin. Eş veya sevgilinin ihtiyaçlarına ilgisiz, kayıtsız kalabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün imza atmak için doğru bir gün olmayabilir. Ortaklık veya evlilik gibi konularda zorlandığın anlar yaşayabilirsin. Uyum sağlamakta zorlanabilir, ortaklık fikrinden uzaklaşmış hissedebilirsin. Anlaşma veya sözleşmelere uymakta zorlanabilirsin. Özellikle finansal konularda bağlılık hissi seni gerebilir. Bu gibi konularda karar almak için Venüs-Ged kavuşumu etkisi geçene kadar beklemek iyi bir tercih olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün birebir ve ikili ilişkilerinde çokça dikkat çekebilirsin. Her türlü ilişkide diyalog ve temas kurmaya ihtiyaç duyabilirsin. Ticari ilişkilerinde bugünü fırsata çevirebilir, güçlü iletişim yeteneğine sağlam finansal ortaklıklara veya iş anlaşmalarına imza atabilirsin. Partnerine sarılmak, gününü anlatmak ve hoş bir sohbet eşliğinde romantik anlar yaşamak bugün için tercih edilebilecek en güzel son gibi görünüyor. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün kendi iç dünyana çekilmek isteyebilirsin. Dış dünyadan kopuk ve her şeyden uzaklaşmış hissedebilirsin. Günlük rutinler dışında karşına çıkabilecek olumsuzluklar karşısında çok da sabırlı olmak istemiyor gibi görünüyorsun. Bugün ilişkilerinde yaşanabilecek tartışmalardan kaçınmalısın. Zira kolayca vazgeçebilecek, tartışmaya kapalı bir ruh haline sahipsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün biraz heyecanlı, biraz da sevgiye ihtiyaç duyan sakin bir halin var. Ruh halindeki bu karmaşanın nedeni ise Venüs. Sevgi ihtiyacının nedeni özellikle romantik ilişkindeki sorunlar. Oysa lezzetli bir tatlının çözemeyeceği ne var ki? Hoş sürprizlere olan ihtiyacın ve tatlıya olan düşkünlüğün ön planda olabilir. Heyecanını tatlı eşliğinde edilecek sohbete saklamak isteyebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün iş, kariyer ve finansal konulara odaklanmak isteyebilirsin. Önceliğin ve odağın haline gelen iş hayatında başarılı işlere imza atabilirsin. İlişkini ikinci plana atma nedenin ise bağlanma problemleri olabilir. Bugün özellikle romantik ilişkilerinde üzerine fazla gelindiğini, yorulduğunu veya ilişkide çokça sorumluluk aldığını hissedebilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili terazi, bugün kendin için ne yaptın? Kendine zaman ayırmaya ihtiyacın var. Belki bir cilt bakımı seansı, yakın arkadaşlarla verilecek bir kahve molası ya da akşam saatlerinde televizyon karşısında miskinlik yapmak sana iyi gelebilir. Bugün bıkkınlık, dolmuş taşmışlık ve tatminsizlik hissediyor olabilirsin. Bunun nedeni kendine ayırmadığın zamana olan ihtiyaç. Görünen o ki biraz da senin sana ihtiyacın var. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün ne yapmak istiyorsun? Bugüne dair karar tamamen senin. Hayatı yönetme isteğin her zamankinden daha ağır basıyor. Dışarıdan gelecek müdahalelere katlanma seviyen düşük, fakat kararsızlık seviyen bir hayli yüksek. Yine de tüm kararları kendin alarak günü yönetmek senin elinde. Bu arada romantik ilişkilerinle ilgili önemli kararlar vermen de gerekebilir. Ruh halindeki kararsızlık nedeniyle, her adımda uzun uzun düşünmeye ihtiyaç duyabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün sanki herkes seni keyiflendirmek için çalışıyor. Senin için özenle hazırlanmış sürprizlere hazır olun. Pozitif enerjiyle çevrilmiş haldesin. Lakin sana karşı yapılacak sürpriz ve hoşluklara kayıtsız kalabilirsin. Beklentini karşılamayacak sürprizler sana kendini yeterince iyi hissettirmeyebilir. Çokça sevildiğini hissetsen de bugün yapılan hoşluklara ve jestlere istemeden de olsa kayıtsız kalabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün son derece ciddi ve bir hayli disiplinlisin. Hayatında bir şeyleri düzene sokmak konusuna odaklanmış gibi görünüyorsun. Bir takım olaylara kafanı fazlasıyla yorduğun için iş ve kariyer meselelerinin dışına çıkamayabilirsin. Dikkatli ol, çünkü bu durum partnerini incitebilir. Partnerinin albenisi dikkatini çekmek için yetersiz kalabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün takdir edilmek ve alkışları toplamak istiyor olabilirsin. Romantik ilişkilerinde de iş hayatında da odak noktası olmak için uğraşıyor gibisin. Romantik ilişkinde istediğini elde etmen pek de zor olmayacak. Fakat kariyer konusunda tatminsizlik ve usanmışlık hissedebilirsin. Gördüğün takdir seni yeterince mutlu etmeyebilir. Daha fazlası için iş değişimi veya yeni girişimler üzerinde kafa yormak isteyebilirsin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün kesinlikle senin günün. Hem aşkta hem de finansal konularda şans yüzüne gülebilir. Bugüne kadar yaşadığın hoşnutsuzluklar geride kalabilir. Değerinin anlaşıldığı, sorumluluk sahibi kişiliğinin ödüllendirildiği bir çarşamba günü seni bekliyor. Mütevazı olmak zorunda değilsin. Sen bunu fazlasıyla hak ettin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.